Her gün işe gitmek için otobüse binmeye başlamıştım. Otobüsle giderken bir durak sonra yaşlı bir kadın bindi ve pencerenin yanına oturdu. Yaşlı kadın bir çanta açtı ve tüm yol boyunca pencereden bir şeyler atmaya başladı. Her sabah aynı duraktan otobüse binip aynı şeyi yapıyordu ve bir gün bir adam dayanamadı. Yaşlı kadının yanına gidip ona pencereden ne attığını sordu. Yaşlı kadın ona bunlar tohum dedi. Tohum mu? Neyin tohumları dedi adam. Yaşlı kadın etrafa bakıyorum ve her şey çok boş. Keşke yol boyunca çiçek izleyerek seyahat edebilsek. Güzel olurdu değil mi? Bunlar çiçek tohumları dedi. Ama tohumlar asfaltın üstüne düşer. Arabalar ezer, kuşlar yer. Bence tohumların yol kenarında tutması çok zor. Siz boşuna çabalayıp duruyorsunuz dedi adam. Ve yaşlı kadın dedi ki kesinlikle haklısınız. Ama unutmayın ki bazı tohumlar kaybolsa da bazıları çukurda bitecek ve sonunda fışkıracaktır. Ama büyümeleri uzun sürer. Üstelik suya ihtiyaçları var dedi adam. Ben yapabileceğim her şeyi yapıyorum elbet. Yağmurlu günler gelecektir elbet dedi. Ve yaşlı kadın tohum atmaya devam etti. Adam işe gitmek için otobüsten indi. Yaşlı kadının biraz aklını kaçırmış olabileceğini düşündü. Daha sonra bu olayı ve yaşlı kadına yaptığı konuşmayı unuttu gitti. Birkaç ay sonra işe giderken pencereden dışarı bakıyordu ki tüm yolun çiçeklerle dolu olduğunu gördü. Tek gördüğü rengarenk çiçek açan bir yol kenarıydı. Yaşlı kadını ve onun uzun zamandır otobüse binmediğini hatırladı. Sürücüye sordu. Tohum atan yaşlı kadın otobüse binmiyor mu diye. Şoför, yaşlı kadın uzun zamandır otobüse binmiyor. Sanırım vefat etmiş dedi. Adam üzüldü ve koltuğuna geri döndü. Çiçekleri izlemeye devam etti. Aniden küçük bir çocuğun gülüşünü ve haykırışını duydu. Bir kız çiçekleri gösteriyordu. Bak baba, şu çiçeklere bak ne kadar güzel. Otobüsteki herkes ve adam çiçeklere bakarak mutlulukla gülümsedi.